Ulan Enes. Sonunda geri döndün ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat 1521. Berk Coşkun ve Enes Batur. Biliyorsunuz en ünlü YouTuber'lar. İkisini de çok severim. Bakın. Ta 3 ay önce falan video atmış. Şuna bak şuna. Hayır, kızmıyorum. İstediği zaman atsın. Benim umurumda değil. Ama eskiden de seviyordum be abi. Ortadan kaybolup geri dönmek yakışır mı? Ha? Yakışır mı? Ve kanalım Berat 1521 kanalıma gelirsek 68 aboneye ulaştık. Kendimle gurur duyuyorum. Tabi size de teşekkür ederim. Bu yolda destek olduğunuz için yeniden teşekkür ederim. Hepinizi çok çok seviyorum. Bakın. En son attığım videoyu hangisini beğenmişsiniz? 10 like Skibidi Toilet Türkçe dublajmışım. 77. Yanlış yazmışım orayı. Bölüm. Bölüm. Ha. Bakın. Bir tane daha serim var. Allah aşkına şunu da takip edin lan. Ölür müsünüz? Bakın. Bunu ilk attığım video bu seride 4 hafta önce. Biriniz izledi mi? Hayır. İkinci attığım video 3 hafta önceydi. Hayır, izlemediniz. Üçüncü video, bir saniye. Yanlışlıkla part 2 attığım için bunu kaldıracağım. Açıkçası hem beğenememiştim. Neyse, ikinci bölüm.
Part 2'si yakında geliyor. Ne zaman mı? Hemencik takvime bakıyoruz. Atacağım tarih 25 Aralık. 9 Aralık Salı. Hastaneye gideceğim. Yavaştan hazırlanıyorum. Hadi eyvallah. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.